Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü Haliliye Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi 20-26 Kasım tarihleri arasında kutlanan Toplum Ağız ve Diş Sağlığı Haftası'na özellikle engelli bireyler ve çocuklara yönelik önemli etkinlikler düzenledi.
Şanlıurfa'da bir hastane, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Engelliler Şube Müdürlüğü ile işbirliği yaparak engellilerin sosyal hayata uymalarına katkıda bulunmayı amaçlayan çeşitli sosyal ve kültürel çalışmalar gerçekleştirdi.
Kızlar diş polikliniğinde de engelli polikliniğimiz var. Orada sıra beklemeden gelip engelli kimlik kartıyla direktmen şey yapabiliyor. Muayene olabiliyor, işlemini yaptırabiliyor.
Engelli bireylerin sağlık alanındaki bilinçlendirmelerine odaklanan etkinlikler kapsamında ağız ve diş sağlığı konusunda engelli gruplara bilgilendirme yapıldı.
Parmak kaldır konuşalım hadi. Sen söyle.
Ben eve gittiğimde.
Evet. Evet, diş perisi gelen olmadı mı hiç diş perisi?
Bu çerçevede doğru diş fırçalama teknikleri gösterilerek engelli vatandaşların diş taraması yapıldı.
Diyoruz. 22 Kasım Ağız ve Diş Sağlığı Haftası. Diş hakkında size genel bir
Sağlıklı bir birey olmanın temel unsurlarından biri olan ağız ve diş sağlığının önemi vurgulanarak engelli bireylerin bu konuda bilinçlendirilmesi hedeflendi.
Zamanla daimi dişlerimiz gelecek. Mutlaka o diş sürme sürecinde fırçalamaya özen gösteriyoruz ve dediğim gibi.